Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Feyza Şengül. Bugün sizlerle beraber üç yüz altmış beş günde peygamberlerimizin arkadaşları sahabe hikayelerini yapacağız. Burada da mor kitaplarımız var. Kırmızı kitabımız var. Bu da üç yüz altmış beş günde peygamberler tarihi kitabımız. Arkadaşlar hemen başlayalım. Açıyoruz arkadaşlar. İlk önce ben kırmızı kitaptan başlamak istiyorum. Arkadaşlar ortası böyle. Ben kaçıncı günde olduğumu hatırlamıyorum. Çok güzel bir kitaptır kendisi. Bu böyle kapakları var. Şeyi de böyle. Arkasını göstereyim hemen size. Arkadaşlar arkasında da sevgili peygamberimizin ashabım gökteki yıldızları gibidir hangisini diye yazıyor. Arkadaşlar bu kitapları ben, ben böyle kitapları çok seviyorum. İsterseniz bir sayfasını size okuyabilirim. Kitabımız Mersin'e gidenler için çok çok güzel bir kitaptır. Ben bu kitabı çok seviyorum. Okurken de çok rahatlıyorum yani. Çok güzel bir şey. Eğer ki eğer ki yani ım, diyelim ki bir birisine kızgınsınız. Kızgın, kızgınlığınızı alçaltmak istiyorsunuz. Bu kitabı okuyabilirsiniz. Ben kızgınken hemen bu kitabı okuyorum ve çok yani çok yerime geliyor. Arkadaşlar bu kitabımız da böyle. Ben stickerleri yapıştırdım. Şöyle. Arkadaşlar bu kitabı bu kitabı almak isteyenler için çekiyorum ben bu videoyu. Arkadaşlar lütfen aşağıdaki like tuşuna basmayı unutmayın. Ve abone olma tuşuna da bunu yapmayı, basmayı unutmayın. Arkadaşlar şu, şu an YouTube'a başladığım günden beri sadece dört abonem, dört abonemiz var. Ben bunu yüz elli iki yüze falan yükseltmek istiyorum. iki yüz altı, iki yüz altmış falan. Arkadaşlar şimdi diğer kitabımıza geçelim. Bu da üç yüz altmış günde Peygamberler Tarihi kitabımız. Bunda Nurdan Damla yazmış. <clears throat> Hemen açalım içini. Arkadaşlar ben bunu yanlışlıkla şuradan yırttım. Merak etmeyin, gereken hiç böyle değil de. Burada Kur'an-ı Kerim'de geç, isi, ismi geçen peygamberler yazıyor. Arkadaşlar burada Yunus peygamber var. Zekeriya, Hazreti Zekeriya peygamber var. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem peygamberimiz var. Hemen hemen başlayalım. Arkadaşlar böyle düz bir kapağımız var. Şöyle de üç yüz altmış peygamberler tarihi burada yazanları yazıyor. Yazanları ya yazan yazanları yazıyor. Burada da çocukların eğitiminde hikayeler hikayeler yazıyor. Çok güzel bir kitaptır. Arkadaşlar ben şu anda hangisindeyim? Hazreti Musa'dayım. Hazreti Harun zaten iki, iki sayfacık. Çok az bir sayfacık.
Şöyle. Arkadaşlar ben bu kitabı alırken çok seviyordum. Hemen sizler, sizlerle şuraya okuyalım. Gerisi Hazreti Adem'e cevap verdi. Doğruyu söyleyin. Doğruyu söyledin. İlk insan Allah'ın verdiği güçle ayağa kalktı. Melekler hayrete ve hayrete ve merak için içinde onu seyrettiler. Arkadaşlar ben bununla kaçıncı sayfadaydım? Hemen size açayım. Ben bununla iki yüz onuncu sayfadayım. Hazreti Musa'dayım. üç yüz, üç yüz otuzuncu sayfadayım. Arkadaşlar hemen size bunun şeyini göstereyim. Bu da dört yüz kırk sekiz sayfa. Diğer kitabımız, kırmızı kitabımız dört yüz kırk dokuz sayfa. Arkadaşlar ben şunu, şu benim sinirimi. Arkadaşlar bu kitapta şöyle bir şey var. Bunu sadece şu yaşlar okuyabiliyormuş. Ben sekiz yaşındayım ama sadece üçüncü sınıflar okuyor. Ben şu anda ikinci sınıfım. üçüncü sınıfa geçeceğim arkadaşlar. Ha, ben şu anda ikinci sınıftayken bu kitabı okuyamıyorum. Arkadaşlar lütfen bu, bunu linçlemeyin. Reklam da değildir. Ben bunu sadece sadece hmm, al, al, almak isteyenler için diyorum, yani endişelenmemeniz için söylüyorum. Hep herkese arkadaşlar akşamleyin bir videomuz gelecek. üç, üç, üç video bu da arkadaşlar. Lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize görüşürüz.